Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de solunum konusunu açacağız. Evladım. Ne oldu evladım? Hayırdır?
Solunum yapıyorum hocam.
Harikasın. Yine o solunum değil, o gaz alışverişi evladım.
Ha.
Şimdi bizim öğreneceğimiz solunum çok farklı bir şey. Göstereyim sana nasıl olduğunu. Şimdi solunum bir kere oksijenli veya oksijensiz olabiliyor Tonguç.
Allah Allah.
Mesela aynen o sadece oksijenli olmak zorunda değil. Yani bazen oksijensiz de olabiliyor.
Hayda.
Biz hangisini yapıyoruz peki sence Tonguç'um?
Biz oksijenli olanı yapıyoruz.
Çok basit. Ha, ikisini de yapıyoruz işte. Çok gelişmiş bir varlığız biz. O yüzden ikisini de yapıyoruz.
Aa.
Bak normalde oksijenli solunum tabii yapıyoruz. Ama kaslarımız oksijensiz solunum da yapabiliyor. Ama bakteriler genellikle oksijensiz solunum yapıyor. Mesela işte bira üreten, şarap üreten, ondan sonra şey üreten, yoğurt üreten, bunların hepsi oksijensiz solunum yaparak yapıyorlar. Mesela sütün ağzını kapatıyorlar Tonguç. Orada bakteriler oksijen solunum yaparak yoğurt üretiyorlar. Bunları anlatacağım ileride. Ama oksijenli solunumun ne olduğunu gel bakalım bir anlamaya çalışalım. Oksijen solunum için ne gerekli Tonguç bir kere sana?
Ne gerekli hocam?
Evladım bizim solunum dediğimiz şey aslında bu değil aslında. Bu gaz alışverişi. Gaz vücuda girdikten sonra hücrelere kadar oksijen ulaştırılıyor. Hücrenin içinde de hücre içi solunum denilen bir şey yapılıyor. Bu nerede yapılıyor?
Organel.
Hücrenin içinde bir sürü organeller vardı. Çekirdek vardı, ribozomlar vardı. Ondan sonra lizozom vardı, endoplazmik retikulum diye havalı bir şey vardı.
Lizozom. Mitokondri.
Bunlardan bir tanesi mitokondri. Bu en önemli organellerden bir tanesi. Mitokondri deyince aklımıza ne gelecek Tonguç? Enerji gelecek. Enerji üretim santralidir vücudumuz, hücrelerin. Ve ne yapar evladım? Solunum yapar Tonguç. O zaman mitokondri deyince aklımıza bu geliyor. Peki bir de ne lazım? Mitokondri lazım, oksijen lazım, bir de glikoz lazım. 3 tane madde lazım bize değil mi evladım? Peki glikoz dediğimiz şey aslında bizim bildiğimiz besindir. Anlaştık mı evladım? Glikoz dediğimiz şey aslında besinin şeker halidir. Şekerden oluşan bir besindir. Peki gel bakalım bunları bir anlamaya çalışalım iyice. Şimdi oksijen solunum dediğimiz zımbırtı üreticilerin ürettiği madde. Üreticiler deyince aklınıza ne gelecek Tonguç?
Üreticiler, fabrikatörler hocam.
Hayır, onları demek istemiyorum. Evladım, üreticiler bitkiler. Yani fotosentez yapan canlılar. İlla bitkiler olmak zorunda değil ama üreticiler fotosentez yapan canlılar ürettiği maddeleri bize veriyorlar Tonguç. Ve biz bunları alıp karbondioksit ve su ve enerjiye dönüştürüyoruz. Üreticilerin ürettiği maddeleri biz neyle birleştiriyoruz peki Tonguç? Oksijenle birleştiriyoruz. Üreticinin aldık glikoz mesela. Glikozu aldık Tonguç. Oksijenle birleştirdik, karbondioksit, su ve enerji oluşturuyoruz. İşte burada anahtar nokta enerjide. Biz bunu niçin yapıyormuşuz oksijen solunumu?
Enerji. Enerji için.
Enerji için. Karbondioksit.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor hocam ya.
Harika. Karbondioksit ve su kullanıyor muyuz biz?
Yani karbondioksit kullanmıyoruz ki, dışarıya atıyoruz. Suyu ne yapıyoruz? Tuvalete gidiyoruz. Ama enerjiyi kullanıyoruz işte. O yüzden oksijenli solunum çok gerekli. Neredeyse tüm canlılar oksijenli solunum, daha doğrusu solunum yapar. Neredeyse çünkü solunumun asıl amacı enerjidir, unutmayalım. O zaman şekerle oksijen, ya şeker dediğimiz şey neydi aslında? Glikozdu değil mi? Demin göstermiştik.
Evet hocam.
Yani bu bir besin aslında. Bak bu besin maddesiyle oksijeni birleştiriyoruz. Ve ne oluşturuyoruz evladım? Hatta şöyle bir denklemi var bunun, eşek gibi. C6H12O6 diye böyle bu karışık bir formülü var bunun. Artı diyor oksijen hoppara ne oluştu? Enerji ne demek biliyor musun vücudumuzdaki? ATP demek Tonguç. Artı su oluşuyor. Yani H2O artı ne oluşuyor evladım? Karbondioksit oluşuyor. İşte bu şekilde bir tepkime denklemi var. Hatta sen bunları öğrendin artık tepkime denkleştirmede. Değil mi? Bunun başına 6 koyacaksın. Bunun başına 6, bunun başına 6 koyacaksın ki denkler denk olsun. 6 karbon, 6 karbon. 6, 12 hidrojen, 12 hidrojen değil mi?
Evet hocam.
Bunları hatırlıyorsun. Peki kaç tane ATP oluşuyor? 38 tane ATP oluşuyor evladım. Bir molekül glikozdan. Yani bir tane glikozu parçala 38 tane ATP. 38 tane enerjin oluşuyor evladım senin.
Oh be.
Çok önemli. Peki ATP ne demek? ATP demek adenin, riboz ve 3 tane fosfatın birleşmiş hali.
LPG.
Hatta diğer bir adıyla adenozin trifosfat demek aslında. Bak ATP'de A, T, İngilizce'deki F'de fosfat da P diye yazıldığı için ATP aslında. Anlaştık mı?
Anladım hocam.
Peki tri ne demekti Tonguç?
3.
1, 2, 3 değil mi? O zaman 3 tane, harika.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Evet, 3 tane. 3 tane ne oluyor evladım? 3 tane fosfat bağlandığı için biz bunu ATP diyoruz. Hücrede kullanılan enerjiye biz ATP diyoruz. Yani enerjinin aslında madde halindeki madde hali diyebilirsin Tonguç. O zaman enerjiyi ben bir yerden bir yere götürmek istiyorsam ATP ile götürürüm.
Zaten bir yerden bir yere LPG ile gidiyoruz hocam.
Ama şunu unutma Tonguç. Bir ATP sadece aynı hücre içinde kullanılabilir. Yani farklı hücrede farklı hücrelere ATP geçemez. Yani sen enerjini başka birisine aktaramazsın veya başka bir hücrene dahi veremezsin. O hücrede kullanılması gerekiyor diyebiliriz. Peki Tonguç oksijen ve glikoza bakalım.
Efendim hocam.
Tonguç bak şöyle düşün. Fotosentez ve oksijenli solunum diye iki tane temel olay var aslında dünyada gerçekleşen. Bu fotosentez ne yapardı Tonguç? Oksijen ve glikoz üretirdi değil mi?
Evet hocam.
Ne yapardı? Bitkiler besin üretir. Glikoz besin demek. O zaman fotosentez oksijen üretiyor ve glikoz üretiyor, öyle değil mi?
Evet hocam.
Bu oksijen ve glikozu da oksijenli solunum alıyor ve kullanıyor değil mi evladım?
Evet hocam.
Peki sonrasında oksijenli solunum ne üretiyor? Karbondioksit ve su üretiyor mu evladım? Hani bu bizim ürettiğimiz nefes verirken karbondioksit veriyoruz ya.
Üretiyor.
Tuvalete de gidiyoruz, su üretiyoruz. Ve bu suyu bitkiler köklerinden alıyor ve karbondioksidi havadan alıyorlar ve fotosentez yapıyorlar değil mi? O zaman bak çok enteresan bir şekilde birbiriyle örtüşen bir sistem oluştu. Hatta geçen birisi bana şöyle bir hediye vermişti. Şöyle bir tane fanus Tonguç. Tamamen kapalı. İçinde böyle mikro bir karides var, tamam mı? Mikro karides var. Ve burada da bir bitki var, tamam mı? Yosun var. O yosun ve bu karides toplam 5 yıl boyunca hiçbir şey almadan dışarı, tam cam fanus ya, kapalı. 5 yıl almadan hiçbir şekilde ölmeden yaşadı Tonguç.
Allah rahmet eylesin.
Yani çünkü neden biliyor musun? Karides karbondioksit veriyor bitkiye. Bitki de karidese oksijen veriyor. Ve bu sayede bitki karidesin besinini yiyor. Bitki karidesten besin alıyor. Karides de bitkiye ne veriyor evladım? Su veriyor. Ve bunlar birbirleriyle çok güzel paylaşımlı bir şekilde yaşamış oluyor evladım. Buna simbiyoz yaşam diyoruz.
Paylaşmak güzeldir.
Yani birbirleriyle iletişim halinde. Mesela sen bana ne veriyorsun Tonguç? Mutluluk veriyorsun. Ben sana ne veriyorum? Bilgi veriyorum. Öyle düşün.
Sağ olun hocam.
Öyle düşünürsen eğer çok rahat bir şekilde birbiriyle nasıl örtüşünü yaparsın. Anlarsın. Fotosentezi kim yapar Tonguç?
Bitkiler.
Fotosentezi üreticiler yapar. Üretici deyince aklımıza bitkiler gelecek, siyanobakteriler gelecek. Ondan sonra mavi yeşil algler gelecek. Peki solunumu kim yapar Tonguç?
Bir insanlar. Tüketiciler.
Çok enteresan. Hem üreticiler yapar, hem tüketiciler yapar Tonguç. Bak, üreticiler de solunum yapar. Mesela sence bitkiler solunum yapar mı Tonguç?
Yapmaz.
Gibi geliyor değil mi? Fotosentez yapar. Hayır, alakası yok. Gece ne yapıyorlar sence Tonguç? Gece solunum yapıyorlar.
Gezmeye çıkıyorlar hocam.
Hayır öyle mi? Bitkiler güneş olmayınca, güneş fotosentez sadece ışık sayesinde oluyordu. Işık olmazsa ne olur? Bitkiler fotosentez yapamaz. O zaman ne yapacak? Solunum yapacaklar. Onların gece vakti de enerjiye ihtiyaçları var.
He.
Peki ne zaman olur fotosentez Tonguç? Sadece ve sadece gündüz vakti olur Tonguç. Yani buraya ışıklı ortam diyebilirsin. Yani illa gündüz olmasın gerekiyor. Yani karanlık ortam, karanlık olmasın yeter. Yani aydınlıkta da yaparsın. Ne zaman solunum yapar Tonguç?
Gece.
Her zaman Tonguç.
Her zaman.
Yani bitkilerde gece ve gündüz hiç fark etmez. Gece ve gündüz solunum olur. Bizde zaten her saniye solunum olur. Dolayısıyla solunum hiç bitmeyen bir şey. Burayı anladık mı evladım? Çünkü solunum enerji için.
Anladım hocam.
Peki Tonguç'um, Şuna bakalım bir de. Fotosentez ne yapar sence Tonguç? Hemen bunu söyleyelim bakalım.
Fotosentez hocam bitkilerin yaşamasını, insanların da nefes almasını sağlar. Saçmaladım.
Bak şöyle düşünelim bir saniye. Fotosentez ne üretir diye soralım hatta. Ne yapar demeyelim de.
Ne üretir?
Fotosentez şöyle yapalım. Ne yapar diyelim. Ne fotosentez yapar? Ha, fotosentez ne yapar? Fotosentez asıl amacı besin üretmektir Tonguç.
He.
Solunumun asıl amacı ise enerji üretmektir Tonguç. Bu çok önemli. O zaman solunum deyince enerji aklına gelecek. Fotosentez deyince besin aklına gelecek diyoruz. Ve ödüllü sorumuzu yapıyorsun, cevaplara gönderiyorsun. Tebrik ediyorum. Süper bir ders çıkardın. Her şeyi anladın.
Ben teşekkür ederim hocam.
Süper adamsın. Peki aynı zamanda Tonguç Akademi konuda video bombardımanımız devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada evladım.